on Haziran iki bin on yedi İstanbul Pendik Sapan Bağları'ndayız. Sapan Bağları'nda İstanbul Anadolu Yakası Bosna Sancak Derneğimizin bugün bir iftar sofrası var. Kutsal ayımız Ramazan orucumuzun da e, ikinci haftasını da doldurmak üzereyiz. Bugün dernek başkanımız saygıdeğer Erdoğan Erdem ve yine yönetim kurulu, yine buradaki üyeler, yine Boşnak kardeşlerimiz bugün burada inançlı insanlarımızı ağırlayacaklar. Bu nedenle de bir iftar sofrası hazırlamışlar. Az sonra hep birlikte iftarlarımızı açacağız. E tabii ki bu tür etkinlikleri yapan olmazsa olmazımız sivil toplum örgütlerimizin böyle genç, delikanlı, e, emek üreten, gerçekten büyük çabalar harcayan e, yönetim kurulu üyeleri var, gençlerimiz var. Yaradan hizmetinizi kabul etsin diyelim.
Sağ olun, teşekkürler Mustafa Bey.
Galiba bu ikinci geleneksel iftar sofranız.
Tabii, aynen öyle ve hedefimiz de bunun e, bizden sonraki yönetimlerde de geleneksel bir hale gelmesi. E, ikincisini düzenliyoruz. İnşallah bunların üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi sonsuz olması temennisiyle.
E, derneğimiz tabii ki böyle e, inançsal etkinliklerimizin yanı sıra birçok toplumsal her olayda da etkinlik yapıyor. E, önce şunu sorayım ben, bugünkü soframızda e, kaç konuğumuz olacak veya soframız e, kaç inançlı insanlarımıza yanıt verecek?
E, şöyle söyleyeyim, e, imkanlarımız dahilinde e, ağırlayabileceğimiz kişi sayısı dört bin e, ve beklentimiz de bu yönde. E, hava şartları biraz tabii e, sayıyı düşürmeye oynasa da e, biz tekrardan hani halkımızın bu tip organizasyonlara olan merakını hani e, bu hava şartlarının e, buna mani olmayacağını düşünüyoruz. E, amacımıza gelecek olursak aslında çok güzel bir amaç çerçevesinde toplandık. E, sadece yemek yemek ya da ziyafet etmek ya da e, çorbamızı, çayımızı içmek e, hedefinin yanında bir de beraberlik, birliktelik amacımız aslında burada en önemli olan şey. E, ve menümüzün yani e, menümüz önemli değil burada, birlikte olmak e, neticesiyle havayı da kötü hava şartlarını da tanımadan e, organizasyonumuzu devam ettirmekte karar kıldık e, ve bu akşam da düzenleyeceğiz inşallah.
Evet, hani bizde e, Yani biliyorsun toplam, toplumumuzun böyle kültürel birikimi olan birçok atasözlerimiz var, deyimlerimiz var. Bunlardan biri de neydi? E, misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
Buldu.
Hele hele bu e, iftar sofrasında da e, tabii ki insanlarımız mutlaka e, bunu anlayışla karşılayacaklardır.
Aynen öyle.
E, sonuçta önemli olan burada birlikte ibadet etmek, dua etmek ve birlikte dayanışma içinde e, bir iftar e, sofrasında buluşmaktır.
Birlikte. Tabii.
E, bu da yine kültürümüzün bir gereğidir. Çünkü biz de inancımıza göre e, tek başına sofrada oturmak, özellikle böyle kutsal günlerde veya oruç, iftar sofrasında, e, bu da geleneklerimizdendir.
Kesinlikle.
Siz de bu geleneklerimizi e, yaşatıyorsunuz, yaşatmaya da devam edeceksiniz. E, az önce geçerken baktım yine derneğimizde galiba sınıfın bir kapısı açıktı, bir tiyatro çalışması vardı.
Evet.
O konuda da bir bilginizi alayım hazır gelmişken.
Tabii e, bir tiyatro etkinliğimiz e, olacak. Tabii tiyatro etkinliğimiz olacak dedik, e, dedikten önce, demeden önce e, şöyle bir tiyatro kursumuz e, açılacak. E, onun bir tanışma toplantısı e, aslında kurulacak.
Açılacak mı, açıldı mı?
Tanışma toplantısı oldu bugün. E, ve hani e, kendileri bir karar aldılar. Bu tiyatro kursunun sonuçta sonucunda e, oyunlar çıkaracaklar ve derneğimizde hani e, özel günlere, sadece özel günlere değil, e, özel günlere olmakla beraber sadece bu günlerde değil, normalde de e, tiya- derneğimize ait bir tiyatro ekibi ve e, oyun sergileyen bir ekibimiz olacak. E, bu da gurur verici bir e, etki, etkinlik mi diyeyim, e, artık gurur verici bir tablo olacak bizim için. E, farklı bir edebiyat, sanat e, ve tiyatro konusunda daha da büyük yeniliklere de imza atacağız bununla beraber.
Evet, geçenlerde yine sosyal medyada gördük. E, burada bir de resim kursu sergisi açılışı vardı.
Evet, evet,
E, gerçekten de e, derneğimizde yani sosyal etkinliklerin yanı sıra kültürel her alanda da sanatsalın her e, türünde de bu tür etkinlikler yapıyorsunuz. E, yine kısa bir iki sorum olacak. E, gerçi başkanımızdan denk gelirse Sayın e, Erdoğan'la da bunu konuşacağız. E, bundan yaklaşık iki ay önce yine Kartal Meydanı'nda bir anıt açılışınız vardı.
evet,
E, yurt dışından e, misafirleriniz vardı.
evet.
Balkanlardan misafirleriniz vardı. Milletvekilleri, belediye başkanları, yine e, ateşeler vardı galiba bildiğim kadarıyla.
Evet, devlet büyüklerinden birkaç kişi vardı.
Evet, devlet büyükleri vardı. E, Kısa bir bilgi alayım bu konuda da.
Tabii e,
Bu anıtımız neydi, niçin açıldı, biz biliyoruz, bilmeyenler de duysun diyelim.
Kartal Belediyesi'nin e, ve Balkanlar, Boşnaklar adıyla birkaç e, sivil toplum örgütünün ortak çalışması sayesinde e, çok güzel bir eser ortaya çıktı aslında. E, bu Türkiye'de, yani ülkemizde ilk Srebrenica'yı soykırım olarak an, anılan bir anıt oldu. Bizim için de gurur verici bir e, tablo. E, Kartal Belediyesi'ne buradan bize böyle bir imkanı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum. E, sadece ülke çapında yayılmasına değil, e, bu Srebrenica'nın bir katliam, bir soykırım olduğunu, normal yaşanan bir savaş halinde yaşanan bir olay olmadığını duyurmamız için çok da güzel bir anıt oldu. Devlet büyüklerimiz de buna eşlik etti, açılışlarında bulundu. Güzel konuşmalar, güzel mesajlar verildi. Umarım devamı da gelir.
Biz teşekkür ediyoruz. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Sağ olun, teşekkür ederim.
E biz de size teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili yurtsever, inançlı dostlarımız, e, sivil toplum örgütleri yaşamımızda olmazsa olmazlarımızdandır. E, gördüğümüz gibi işte e, İstanbul, Pendik, Sapanbağları'nda yaşam bulan e, Bosna Sancak e, Kültür Derneği ile e, toplumumuzda e, ve Balkanlarda ve dünyada yaşanan bütün olaylara karşı e, tepkilerini koyuyorlar, seslerini yükseltiyorlar e, ve bu anlamda da kardeş, barış, özgürlük şiarı etrafında e, tüm dünya insanlarını kucaklamaya çalışıyorlar. Biz e, teşekkür ediyoruz e, Sayın Başkanımız Erdoğan Bey'e, e, yönetim üyeleri. İyi ki varlar diyoruz. İyi ki toplumumuzun sesi olmuşlar. İyi ki her türlü etkinliklerde böyle insanlarımızı yan yana dayanışma içinde e, bir araya getiriyorlar e, ve Boşnakların da sesini yükseltiyorlar. Ben Mustafa Bor, Boryayın olarak sizlerin de sivil toplum örgütlerinde yer almanızı ve sosyal, siyasal, e, kültürel her alanda üstünüze düşen görevi yapmanız dileğimizle sağ olun, var olun. Bugün e, bu iftar sofrasında buluşacak olan e, yurtsever insanlarımıza da e, birlik, beraberlik, dayanışma dolu aydın yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, inanç ve kültürle kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dernek çalışmaları ve yeterliliği hakkında konuşmasını yapmak üzere Dernek Başkan Yardımcısı ve Gençlik Kolu Başkanı Sayın Muammer Ademoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Değerli halkımız, saygıdeğer misafirler. Öncelikli olarak katılım sağlayan siz halkımıza ve bu güzel organizasyonda büyük emekleri olan dernek başkanına, yönetim kuruluna ve destekçilerimize teşekkür ve şükranlarımı sunarım. İzninizle bu akşam sizlerin huzurunda geride bıraktığımız bir buçuk yıllık çalışmalarımız ve yeniliklerimiz hakkında bilgilendirme yapmak isterim. Başta Sırbistan, Bosna Büyükelçilikleri ve değerli yazarlarımız olmak üzere toplumumuzun önde gelen birçok ismiyle halkımızı bir araya getirdik. Matematik, İngilizce ve Boşnakça gibi birçok alanda tüm eğitim yılı boyunca ücretsiz kurslar sunduk. Çanakkale ve Ankara'ya ücretsiz geziler düzenledik. Sağlık taramasını derneğimize getirdik, halkımızın hizmetine sunduk. yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs ve Kadınlar Günü gibi özel günlerde gençlik kolları ve kadın kolları destekleriyle çocuklarımızın, gençlerimizin ve kadınlarımızın sevinçlerini her zaman paylaştık. Bölgemizdeki ilköğretim okullarına lojistik yardım sağladık. Maddi olarak desteklediğimiz öğrenci sayısını da iki katına çıkardık. Özlem duyduğumuz birçok ünlü sesi, sizin de bildiğiniz gibi örnek olarak Şaban Şaviç'i gösterebiliriz, İlçemize getirdik. Halkımıza özlem duyduğu teferişlerde bir arada bulunma fırsatı yarattık. Kanayan yaramız Srebrenica'yı andık, yürüyüşlerimizle tüm sokaklara soykırım adını taşıdık. Şehitlerimizi andık. Miraç Kandili'nde dernek binamızdaki ilk mevlütü okuttuk. Sadece insanlarımızı değil, doğamızın eşsiz parçaları olan sokak hayvanlarını da düşündük tabii ki. Çeşitli bölgelerdeki besleme etkinliklerine katıldık. Buna yönelik yeni faaliyetler ürettik ve projeler yaptık. Ve en önemlisi, tüm bunları yaparken şeffaflığımızdan asla ve asla ödün vermeyerek derneğimizi halkımızın finansal denetimine açtık. Şunu belirtmeliyim ki, yaptıklarımızı hiçbir zaman yeterli görmedik, görmeyeceğiz. Kalan altı aylık görev süremiz boyunca da bu inancımızdan kesinlikle taviz vermeyeceğiz. Sizin de bildiğiniz gibi Aralık'ta yapılacak seçimden sonra da görevi devralacak arkadaşlarımızdan bu misyonu göz ardı etmemelerini talep ediyor. Desteğimizi gerek içeriden gerekse dışarıdan sürdürmeye devam edeceğimizi kararlılıkla buradan bildiriyorum. Sözlerimi bitirirken böyle güzel bir topluluğun bir parçası olmaktan her zaman onur duyduğumu belirtmek ister. Beni dinlediğiniz için sizlere sonsuz şükranlarımı sunarım.
Nije sine mladi, İbrahim'i Ramazan aman, aman Ramazan'a. Pitao ga sine İbrahim'e aman, aman İbrahim'e. Jel ti žao babo umrijeti aman, aman umrijeti. Jel ti žao babo umrijeti aman, aman umrijeti. Hoće duša da iskoči. Ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, rodom od Morave, uvijek svoje glave. Ja sam dečko, rodom Šumadinac, majke jedina. Ajmo ruke! Ja bi dao čuj me mala, ja bi dao čuj garama, ja bi dao harmoniku moju za lepotu tvoju. Ja bi dao harmoniku moju za lepotu tvoju. U nedjelju svadba mi je, pjevati se mora, ja dovodim Šumadinku, ljepšu nema Crna Gora. Ja dovodim Šumadinku, ljepšu nema Crna Gora.
Opa Crnogorci, kršni momci, gledaš mladu, ej, će mene čuvaj dobro, da je u gradu. Opa Crnogorci, kršni momci, gledaš mladu, ej, će mene čuvaj dobro, da je u gradu. Lajmo, idemo jače! Stara majko, veseli se i radecu. Mujo kuje, a majka ga kune. Mujo kuje, a majka ga kune. Ah, moj sine, živci bio majci, ne kuju se kori po mjesecu, već po danu i žarkome suncu. Co, Vujo? A ruke! Zapete sajo, Sara ili ova, što si se pola oženio. Zapete sajo, Sara ili ova, što si se pola zaljubio. Zahmete, Dilbere, žao mi je zbog tebe. Zahmete, Dilbere, lako više ne.